Bir kadın anlatıyor. Eşimle 6 yıllık evliyiz. 2 yavrumuz var. Aramızda belli bir problem de yok. Sadece soğukluk vardı. Yıllardır eşimin sevgisini hiç hissedemedim ben. Ben onu çok seviyordum, karşılık bulamıyordum. Çok uğraştım ama bir türlü düzelmedi. Bir gün eşim artık boşanmak istediğini söyledi. Neden diye sordum. Sorun ne? Beğenmediğin yanım nedir? Bilmek istiyorum dedim. Bilmiyorum dedi. İçimde anlam veremediğim bir soğukluk var sanki. Isınamıyorum bir türlü. Tamam dedim ve o gün boşanmaya karar verdik. Sonra düşününce bunun şeytandan olabileceği aklıma geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresi okunan eve şeytanın giremeyeceğini haber vermişti. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Muhakkak şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar buyurmuştur. Ertesi günden itibaren 3 gün boyunca Bakara suresini sesli olarak açıp dinledim ama eşime bir şey demedim. Bu arada boşanma sonrasını konuşmaya devam ediyoruz. Ve düşündüm, bir evde sürekli haram görüntüler izleniyorsa, sık sık klipler, çirkin sözlü müzikler dinleniyorsa, o evde Allah'a secde edilmiyor, Allah'ın zikri çekilmiyorsa, Kur'an tozlu raflarda kalmışsa, o evi şeytanlar mesken tutmaz mı? Bir evde huzursuzluk varsa, çocuklar çok hırçınsa lütfen kapatın o çirkin kanalları, klipleri, müzikleri kapatın. 3. gün eşimi işe yolladım ve yine Bakara suresini açtım. Saat 11 gibi sure bitti. 12 civarı eşim aradı ve akşam boşanma işini yeniden konuşalım dedi. Akşam oldu, yemeğimizi yedik. Eşim bana dedi ki bugün bana bir şey oldu. Sanki karanlık bir kuyudaydım ve o kuyudan çıktım. Bir düğüm çözemediğim ve o düğüm çözüldü. Beni çok sevdiğini söyledi. Af diledi, sanki o gitmiş, yerine bambaşka biri gelmişti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nasıl ağlamayalım? Kalbimiz nasıl coşmasın kardeşlerim? Bu Kur'an bir şifa kitabı. Her ne sıkıntınız varsa ona deva. Yeter ki hakkıyla iman edelim. Yeter ki ihmal etmeyelim. Unutmayalım Rabbimizi. Evinize huzur veren bir şeyler yapın. Namaz kılın, Allah'ı sık sık zikredin, sesli Kur'an dinleyin. Fefirru ilallah. Allah'a koşun. Allah'a sığının.